Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifim var. Balon gibi kabaran bazlama yapacağız. Yumuş yumuş, pofuduk pofuduk balon bazlamalar. O kadar kolay ki yapılışı, şimdi gördüğünüz zaman siz de şaşıracak ve bayılacaksınız. Şimdi bunun için önce 1 su bardağı kadar yoğurdum var. Üzerine de 1 su bardağı ılık suyumu koyuyorum. Yoğurdu güzelce ayran gibi inceltiyorum. Pütürükler kalmasın. 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Onu da koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı şekerim, 1 tatlı kaşığı da tuzum var. 1 paket 10 gram kadar kabartma tozum, hamur kabartma tozu. Bunun yerine karbonat da kullanabilirsiniz ama kabartma tozu biraz daha iyi performans veriyor. Pişi yaptığımız zaman karbonat koyabiliyoruz biliyorsunuz. Bütün malzemeyi güzelce eritip homojen bir kıvama getirdim. Elediğim 4 su bardağı da unum var. Kontrollü olarak ilave ediyorum. Yapılışı bu kadar kolay, hazırlanışı. Pişirilmesi de çok kolay ama lezzeti, görüntüsü gerçekten şaheser. Her evde yapılabilecek bulunan malzemelerle ucuz, ekonomik ve çok güzel, lezzetli balon bazlama. Hamurumu güzelce karıştırdım. Bir miktar daha alıp ondan sonra elimle yoğuracağım. Unu biliyorsunuz, kontrollü eklemekte fayda var. Her seferinde söylüyoruz. Şimdi spatulamı temizleyip elimle yoğurmaya başlayacağım. Güzelce hamurumu alıyorum. Evet. Yumuşak bir hamur olacak. Un ilave ediyorum tekrar. Zannediyorum bu 4 su bardağı ununu tamamen kullanacağım. Toparlandı hamurum. Şimdi masama alıp masamda yoğuracağım.
Hamurumu toparladım. Yaklaşık 4 su bardağından bir 2 yemek kaşığı kadar fazla un koydum. Şimdi bir hamurumu güzelce yoğuracağım. Sonra dinlenmeye alacağım. Hamurum 10 dakika demlendi. Şimdi hamurumu biraz tezgahıma un serpip alıyorum. Azıcık daha yoğuruyorum unla birlikte. Bezeye ayıracağım. Yumuşacık güzel bir hamur oldu. Verdiğim ölçüler tamdır. Siz de evlerinizde aynı şekilde bu ölçülerle yapabilirsiniz. Sadece unda farklılık gösterebilir. Ununu da siz göz kıvamı olarak yumuşak bir hamur olacak şekilde ayarlayın lütfen. Evet, şimdi bezelerimizi ayırıyoruz. Bir ortadan ikiye bölüyorum. Böldüğüm bezelerimi tekrar böleceğim. Bunları da beşer bezeye ayırıyorum. Bezelerimizi ortadan büzüştürüyoruz. Elimizle yuvarlıyoruz. Şöyle un serptiğim tahtamın üzerine alıyorum hazırladığım bezeleri. Hepsini yuvarlayıp kaldırıyoruz. Şimdi bezemizin altına unumuzu serptik. Üzerine de biraz un serpiyoruz. 15-20 santim gibi, çok fazla inceltmeden, büyütmeden açıyoruz hamurumuzu. Gayet güzel açılıyor. Gördüğünüz gibi ufak olacak, çok büyümeyecek. Bu yeterli. Bu büyüklükte, bu incelikte olacak. Ve açtığımızı kenara alıyoruz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açmaya devam ediyoruz şimdi. Bu da tamamdır. Bir avuç içinden biraz büyük olacak. Üçüncü bezemi de açıyorum. Sonra bütün bezelerimi açacağım ve ocağa geçeceğim. Sizi fazla sıkmak istemiyorum.
Bu kadar kolay açılışı. Herkes açabilir arkadaşlar. Herkes bu hamuru yapıp evlerinde nefis bazlamalar yiyebilir. Çocuk oyuncağı mottomuz neydi? Yemek yapamayan hiç kimse kalmayacak. Kanalımı izleyin. Videomu sonuna kadar izleyerek, püf noktalarına dikkat ederek siz de bu güzel bazlamalarınızda yapabilirsiniz. Tıpkı hazır gibi olacak. Birazdan göreceksiniz. Bu arada beni bu dakikaya kadar izleyen bütün izleyicilerime ve takipçilerime teşekkür ediyorum. Hepsine sevgiler yolluyorum. Eğer hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen onlar da kanalıma abone olsunlar ve abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açsınlar ki her paylaştığım yeni tarif videom ilk size bildirilsin ve tariflerimi kaçırmamış olun. Aynı zamanda da bana destek olmuş olursunuz. Kanalımın büyümesine katkıda bulunmuş olursunuz. Tamamen ücretsiz olarak, üye olarak. Evet, bu kadar basit.
Bazlamalarımız pişti, yumuşacık oldu. Şöyle içinde göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, tereyağını sürüp Erzincan tulumunu ya da lor peynirini cep gibi çok güzel yiyebilirsiniz. Lezzeti de çok güzel. Lezzetli bir bazlama oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.